Ve değerli konuklar, hoş geldiniz diyorum. Bizler bugün buraya yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Olarak yedi yıldır e, birlikteyim. Parçalanmış e, ailelerin e, çocuklarına destek verme aşamasında e, bakanlığımızın belirlediği politikalardan birisi de koruyucu ailelik. E, koruyucu aile e, olmak bana göre gerçekten kocaman bir yürek sahibi olmayı gerektiriyor.
Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Başta belediye başkanımıza da imkanları hazırlamışlar. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Antalya Valimizin eşleri Sayın Filiz Hanım'a da bizi yalnız bırakmadı. Bu konularda gerçekten çok hassas ve e, sahada çalışan birisi olmak hasebiyle İl Müdürlüğü adına bir şans olarak görüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İl Müdür Yardımcımız Sayın Nevzat Özer'e bakanlığımızın hazırladığı e, tanıtım e, filmi var. Arzu ederseniz onları izleyelim, sunumumuza geçelim.
Başarmak için çalışıyor. Bugün siz de gönül elçilerine katılın, bir çocuğumuzun daha aile özlemine son verin.
Sami Bey, teşekkür ediyoruz bu yolda bizimle olduğunuz için. Ee, sizden nasıl başladı bu süreç, e, neler yaşadınız, e, şimdi nasıl gidiyor, bunlarla ilgili düşüncelerinizi paylaşmanızı rica edeceğim davetimiz.
Sayın Kaymakamım, hanımefendi, Sayın Belediye Reisim, Müdürüm, meclis üyeleri ve değerli misafirler. Öncelikle benim bir profesyonel olmadığımı arz etmek isterim. Benim bir ailem e, ve Allah'ın bana nasip etmiş olduğu bir oğlum var. Bizim yaptığımız öyle çok bir şey yok. Hazır aile var, yemeklerimiz var, Allah'ın nasip etmiş olduğu nimetler var. O sadece tenezzül edip, bizim evimizi kabul edip, bize anne baba dediği için biz dünyanın en şanslı insanlarıyız.
Eğer verecek bir sevginiz, verecek bir aşınız, verecek bir odanız, ilgilenecek zamanınız var ise lütfen, lütfen bu projeye katılın.
Olasılıkları da düşününce e, devletin sahip çıktığı çocukların yanında ailelerin de kendilerini sorumlu hissetmeleri, kendilerini belki mutlu edebilecek e, atılımlara girmeleri çok çok önemlidir diye düşünüyorum. E, toplantının burada yapılmış olmasından mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.
Evet.
El
Yani mesela.
Evet, teşekkür ediyorum.
dokuması kök boyutundan olduğu için bunlar eskidikçe değerleniyor efendim.
Zahmet ettim. Evet, biliyorum. Kayseri'nin de Yahyalı halıları meşhur.
Evet.
Halıları e, biliyorum.
Canım araca bırakırız.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki.